Minecraft oynayacağız. Parkur oynayacağız. Bölümden devam ediyoruz. Arkadaşlar. Bölümden devam edemiyoruz. Abone olup yorum beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Yani parkurdan devam edeceğiz. Aa, şimdi öğrendim arkadaşlar. Yani kanalımızda devam etmeyin. Bugün parkurdan devam edeceğiz. Adını tam olarak bilmiyorum. Ben parkurdan anlamadım. Parkur arkadaşlar. Aşağıda bir şey. Acaba hayatta kalmayı alabiliyor muyuz arkadaşlar? Ona bir bakalım, geliyorum. Devam ediyor arkadaşlar videomuz. Yaratıcı moda aldım. Hop. Hadi bu parkuru bitirmemiz gerekiyor. Parkura benziyor ama Allahu Ekber. Abi çok kötü yere geldik. Çok kötü yere geldik. Çok kötü, çok. Mecburen yaratıcı moda alacağız arkadaşlar. Yaratıcı modda oynayacağız. Çok sıkıcı bir video oluyor. Sanki ilk defa video çekiyormuşum gibi. Gene face. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Öyle yani. Bunlarıma gittim. Amsırı bup bup day amsırı. Arkadaşlar. Ama gene gelecek. Bu arada yorumları unutmayın. Gerçek güzel tarzım tamir olunca bundan mı devam edeyim? Yani Minecraft'ta devam edeyim yoksa eskisi gibi mi olsun? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Aa.
Selam vermiş burada. Dur bakayım. Parkurda takılmaca. Oho! Arkadaşlar, yani bugün de parkurda yapayım dedim. Yani o bölümden devam edelim. Başka seriye başlayacağız. Bozuk bir seri oldu maalesef. Görüşürüz. Bay bay.